Selam. Sosyal anksiyetenin kısmen yenildiği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram keşfette de bu arası karşımıza çıkan diş macunlu Shrek'i deneyeceğiz. Çevrimiçi modellerde aratalım. İki model var galiba diş macunu için. E, Genelde bunu görüyoruz. Açalım bir bakalım. Güzel. Küçük, sevimli, gülen bir Shrek. Bayağı gülümsüyor. Diş macunluk olmak seni neden bu kadar mutlu ediyor? <laughs> Nedir konu? <laughs> Nedir senin amacın? Boyutlarına bir bakalım. Dört buçuk santim e, boyu. Diş macunu buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çok fazla yol kat etmiyor gibi. Şöyle dersek iki buçuk santimlikte bir e, diş macunu için yolu var. Bu tamamdır. E, diğerine de bir bakalım. Diğeri nasıl bir model? <laughs> Bu bayağı büyük. <laughs> Bu beklediğim gibi bir Shrek çıkmadı. <laughs> Sanki gerçek yiyor. Gerçekten bir sindirim sistemi yapılmış gibi burada. Boyu on beş santimden fazla. Diş macununun kat edeceği yol buradan buraya dersek yetmiş sekiz milimetre, sekiz santimlik de bir diş macunu yolu var. <laughs> Yani buradan ekmek koysan zaten sindirerek çıkarır. Yani Shrek. <laughs> Hoş ama bunu yapmayacağız. Diğer Shrek'i yaparız. Yani yeşil yapmışken yanına bir de Hulk ekleyebiliriz. Yine böyle eğlenceli bir model bulursak. Bu güzelmiş. Kedi için patilere, e, takmadan boynuna asmalı bir model. Bakalım bir buna da. Bu <laughs> dev adam ya. Göbek deliği bile var. <laughs> Tamam, tabloya ikisi sığar zaten. Tamamdır. Buradan bir A M S eşitleme yapalım. Bölümümüz var. Dayanıklılıkta, e, dolgu yoğunluğu on beş. on beşe gerek yok. beş yapsak bizim için yeterli olur. Böyle dayanıklı bir şey olmasına gerek yok zaten. Diğerlerini ellemeyeceğim ama eller havada duruyor. Bunun illaki desteği vardır. Bir plakayı dilimleyip bakalım. Evet, destek istiyor. Yani burada uyarı olarak verdi zaten. Şuradan desteği etkinleştirelim. Dilimleyelim bakalım.
Tamamdır. Shrek çok yoğun oldu. Şuradan tekli olarak onu düzenleyebiliyoruz. Ee, Ben ekran görüntüsünde sadece Bambu'nun ekranını seçtiğim için şu an göremiyorsunuz. Ama Shrek'in üstüne sağ tıklayıp e, parametre tablosunu düzenle deyince orada desteğini ince ağaç olarak işte yani ya da başka modelleriniz varsa her birinin desteğini değiştirebiliyorsunuz ya da parametrelerini orada ayrı ayrı değiştirebiliyorsunuz. Bu alandan değiştirdiğinizde hepsine ortak uygulanıyor. Ama sağ tıklayıp parametre tablosunu düzenle deyince hepsini ayrı olarak yapabiliyorsunuz. Şu an ben e, Shrek'inkini ince ağaç destek yaptım. Hulk'unkini e, kafes destek olarak bıraktım. Dilimleyip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi iki farklı destek var burada. E, üç saat otuz beş dakika sürecekmiş. doksan sekiz gram da filamentimizi kullanacakmış. Tamamdır. Hadi baskıya gönderelim. Baskılar tamamlandı. Shrek'imiz bu şekilde. Hulk da böyle oldu. Yani şu kısım o kadar zayıf ki zaten kendi kendine çıkmış yine. Ama en azından altında bir bozukluk olmamış. Şimdi koparmaya başlayalım. Göbek bağını kestik. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi diş macunu deneyelim bakalım. Aa, bu buna küçükmüş. Yine de buradan sıksam. Şöyle bir deneyelim. Aa! <laughs> Ölçmeden yaptım. Şimdi buna uygun diş macunu arıyorum. Bakalım bir buna. Bu uyar herhalde ya. Bu baya büyük. Ee, bu da büyük geldi. Bir de bunu deneyelim. Hmm, bu tam geliyor. Ama geliyor. Ne, yeter. Olan bu. <laughs> Yüzü falan şeyli ama. Detaylı. Dişleri bile var. Ve karnıyarık. Tamam. Bununla işimiz bitti. Hatırası. Gelelim ikinci parçamıza. Şimdi bunun içinde bir konuk oyuncu getirelim. Evet. Çiğimizi uykudan uyandırdık, getirdik. Gel bebeğim. Gel şunu takalım sen. Dur. <laughs> Çok güçlü görünüyorsun. Güçlü kızım benim. Bir de buraya bak. <laughs> Varsa dövüşmek isteyen bekleriz. <laughs>